Sevgili seyirciler, Sesli Gazete'den, renkli köşelerden herkese kucak dolusu sevgiler. Evet, köşe dedik. Elbette ki ilk köşemiz rahmetli Bekir Coşkun'un son yazısı. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin dileklerimizden yazısını sesli olarak sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Kürek Mahkumları. Kürek Mahkumları. Bu yazıyı zor şartlar altında yazıyorum. Telefonlar durmadan çalıyor. Televizyonlar kapıda, haberciler durmadan bizden söz ediyorlar. Benim ise söyleyecek çok sözüm yok. Sözüm sadece size söyleyebilirim. Biz bir kayıktaydık. Kürek arkadaşımı dalgalar aldı. Bizim ulaşmak istediğimiz bir yer vardı. Söylene söylene, sızlana sızlana adeta kendimizi kürek mahkumu sayarak kürek çekiyorduk o yere doğru. Orası sadece bizim aydınlık ülkemizdi. Çağdaş okulları bahçesinde çocukların sevgi, barış, özgürlük şarkıları söyledikleri, karanlık merdiven altlarında tarikat kurslarının yer almadığı bir yer. İtilmiş, yasaklı, suçlu, sakıncalı, haram, günahkar, aşağılanan, hiç sayılan kadınların olmadığı yurt. Babaların evlerine güler yüz ve alın teri sıcak ekmekle döndükleri, soygunun, hırsızlığın, talanın olmadığı bir yer. İran'a, Suudi Arabistan'a benzemesini asla ama asla istemediğimiz, şeriatçıların, tarikatçıların, laik cumhuriyet düşmanlarının karanlığa sürüklenmelerini asla kabul edemeyeceğimiz mübarek kutsal vatan. Mustafa Kemal'in memleketi, bizim ülkemiz. Bekir Coşkun, Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Yerin doldurulamaz.